İran'ın nükleer programı uluslararası toplumu bir süredir kaygılandırıyor. Bu çalışmaların tamamen barışçıl amaçlı olmasını garanti altına almaya çalışan tartışmalar da bir sonuca varmadı ve yaptırımlar hayata geçirildi. İran Meclis Başkanı Ali Laricani, Euronews'e verdiği röportajında ilk defa İran'ın nükleer teknolojisini barışçıl amaçlarla kullanacağını ifade etti. Aynı zamanda İran'ın nükleer konulardaki müzakerecisi olan Laricani, İsrail'in ve Amerika'nın kendi nükleer tesislerine saldırma ihtimalini gerçek dışı bulduğunu belirtiyor.
Le Parlement a voté une euh, loi euh, selon laquelle euh, l'Iran va maintenir l'enrichissement de l'uranium, l'uranium euh, à vingt pour cent.
İran parlamentosu hükümetin uranyumu yüzde yirmi seviyesine kadar zenginleştirme çalışmalarını sürdürmesine izin veren bir kanunu onayladı.
Bunda korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
من فکر می‌کنم این که نگرانی ایجاد نمی‌کنه. مگر ژاپن با کار غنی‌سازی داره نگرانی ایجاد، انرژی داره نگرانی ایجاد می‌کنه.
Japonya'nın zenginleştirme faaliyetleri kimseyi rahatsız etmiyor. İran'ın teknolojisi Japon modeline çok benziyor.
Mais on sait que le Japon euh, peut fabriquer l'arme nucléaire en six mois.
Japonya'nın altı ay içinde nükleer silah üretmeye hazır hale gelebileceğini biliyoruz.
Euh, est-ce que ça veut dire que vous allez rentrer dans une phase d'une puissance virtuelle capable de fabriquer la bombe en si peu de temps?
Bu sizin de nükleer bir güç olma yolunda ilerlediğiniz ve kısa bir süre içinde de bomba üretebileceğiniz anlamına mı geliyor?
توان بالقوه معنای این نیست که سلاح تولیدی.
Bakın, nükleer güç haline gelmek bomba üreteceğimiz anlamına gelmez.
حالا من سوال
Kimse henüz yapmadığı bir şey için suçlanamaz.
Par exemple, les déclarations du président euh, russe Medvedev euh, en disant que l'Iran est sur le point de s'approcher de la fabrication de, des armes nucléaires.
Ama örneğin Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, İran'ın nükleer silah üretme kapasitesine sahip olmaya çok yaklaştığını söyledi.
من با نظر شما مخالفم.
Bence o bilgi doğru değil.
فکر می‌کنم اطلاعات اون دقیق نیست.
İran nükleer altyapısına sahip, evet, ve bunu saklamıyoruz.
ایران درصد، یعنی در اینکه ایران دانش هسته‌ای داره تردید نیست، ما مخفی هم نمی‌کنیم، اما دانش هسته‌ای صلح‌آمیز.
Potansiyelimiz olduğu da doğru. Bu, İran nükleer bir güç haline geldi demekse, evet, doğru.
اما اینکه میگن ایران توانمند شده، خب این توانمند هست.
Donc, vous confirmez que vous êtes sur le point de devenir une vraie puissance nucléaire régionale.
Yani bölgede nükleer bir güç haline gelmek üzere olduğunuzu kabul ediyorsunuz.
مقصود از قدرت هسته‌ای قدرت هسته‌ای صلح‌آمیز هست، بله.
Eğer barışçıl bir nükleer gücü kastediyorsanız, evet, doğru.
C'est pour ça que le réacteur nucléaire de Bouchehr entre en fonction en septembre.
Buşehr nükleer santrali Eylül ayında bu nedenle mi aktif hale getiriliyor?
البته نیروگاه که به صرف نیروگاه یه قدرت هسته‌ای نمیگن، ولی نیروگاه یه بخش مهم دانش غنی‌سازی.
Bir nükleer santral bir ülkeyi nükleer güç haline getirmez. Önemli olan teknik bilgi ve bunu nasıl kullandığınızdır.
ما به دانش غنی‌سازی دست پیدا کردیم و بیست سال زحمت کشیدیم.
Biz nükleer teknoloji ve altyapısı üzerinde yirmi yıldır çalışıyoruz ve şu an ona sahibiz.
Donc, vous êtes déterminé à poursuivre votre chemin.
Öyleyse nükleer yolculuğunuza devam etmekte kararlısınız.
صرفا صلح‌آمیز،
Sadece barışçıl amaçlarla.
Mais cela, malgré tout, augmente la peur et la crainte euh, dans la région de certains euh, pays euh, qui sont euh, voisins de l'Iran.
Öyle olsa bile bölgedeki bazı ülkelerin korkularının artmasına neden oluyorsunuz.
یعنی روسیه که خود سلاح هسته‌ای داره از ما نگران میشه.
Halihazırda nükleer silahları olan Rusya'yı mı kastediyorsunuz?
Non, je parle par exemple des, des, de, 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 des voisins directs comme l'Irak euh, et les Israéliens, par exemple.
Hayır, çok yakınınızdaki Irak gibi komşularınızdan ve İsrail'den bahsediyorum.
من فکر می‌کنم ما دچار یه پدیده شوخی های منطقه میشیم.
Herhalde bu yeni bir vaka ya da bir şaka. Rusya uzun yıllardır bölgede nükleer güçtü.
اینکه روسیه که خود سلاح هسته‌ای مفصلی داره اظهار نگرانی می‌کنه، به نظرم یه شوخی بیشتر شباهت نداره.
Eğer bu endişeleri artırıyorsa bir şaka olmalı. Bölgeden bahsediyorsunuz ama tam olarak hangi ülke?
اما شما از منطقه میگید، من مقصودتون کیه؟ عراق نه.
Oui, je parle de, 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 des pays régions comme Israël, qui, qui déclare clairement qu'ils ont, euh, qu'ils qu'ils ne veulent pas que les Iraniens deviennent puissance euh, nucléaire.
Bölgedeki İsrail gibi ülkelerden bahsediyorum. İsrail açık bir şekilde İran'ın nükleer güç olmasını istemediğini belirtti.
منطقه غیر از اسرائیل کسی ما نداریم که نگران باشه.
Bölgede İsrail dışında Siyonist rejim yok.
بسیاری از کشورهای منطقه میگن پیشرفت‌های ایران برای ما افتخار هست.
Bölgedeki çoğu ülke İran'ın nükleer programıyla gurur duyuyor.
Vous n'avez pas peur que, par exemple, qu'un jour, les Israéliens ou les Américains mènent des attaques préventives contre vos installations nucléaires euh, dans, le, dans un futur euh, proche?
İsrail'in ya da Amerika'nın bir gün nükleer tesislerinize caydırıcı saldırılarda bulunmasından korkmuyor musunuz?
فکر نمی کنم که چون این کار خیلی احمقانه است.
Akıllarını tamamen kaybettiklerini sanmıyorum. Bu son derece anlamsız. Orada öyle elimiz kolumuz bağlı oturmayacağız tabii.
چون ما دستمون رو دستمون نمی‌ذاریم نگاه کنیم. نقاط آسیب پذیر زیاد دارن، نزدیک ما هست.
İsrail'in hassas ve kırılgan noktaları var ve bize çok yakınlar.
Vous faites allusion au point névralgique.
Hassas noktalar var derken neyi kastediyorsunuz?
من فکر می‌کنم متوجه میشم من چی میگم.
Bence onlar beni anlar.
یعنی ما از یه ظرفیتی برای صیانت از خودمون برخورداریم، مخفی نمی‌کنیم.
Kendimizi koruyacak kapasitemiz var. Uzun menzilli füze kapasitemizi gizlemiyoruz.
ما میگیم که از نظر قدرت موشکی امکان دفاع از خودمون رو داریم و اگر کسی به ما تجاوز کنه جوابشو میدیم.
Ama bence bütün bunlar tamamen medyanın abartması. Şunu belirtmek isterim. Herhangi bir hata Siyonist rejime çok pahalıya mal olur.
من فکر می‌کنم این بیشتر فضاسازی است. اگر یه وقتی اینجا اشتباه بکنن با سرنوشت خودشون بازی کنن.
Vous parlez de tapage médiatique, mais cela s'est déjà produit dans la région en mille neuf cent quatre-vingt-un contre les installations en Irak.
Bunu medyanın abartması olarak görüyorsunuz ama bu bin dokuz yüz seksen birde Irak'taki tesislerde yaşandı. bin dokuz yüz seksen birde Irak'taki nükleer reaktöre İsrail uçakları tarafından saldırı düzenlendi.
Le réacteur irakien était attaqué par l'aviation israélienne en quatre-vingt-un, mille neuf cent quatre-vingt-un.
نباید به این مقایسه ها خیلی توجه کرد. فکر می‌کنم اسرائیلی‌ها تحلیل دقیق‌تری دارن
Burada karşılaştırma yapamayız. İsrail'in İran'ın yapabilecekleri konusunda objektif bir analiz yaptığını düşünüyorum.
از ظرفیت ایران. به همین دلیل جیغه هایی که می‌زنن، سرصداهایی که می‌کنن، این از سر قدرت نیست.
Bu nedenle İran'ın nükleer kapasitesiyle ilgili söylenenler tamamen medyanın abartmasıdır. Saldırı çok ihtimal dahilinde değil ama biz her halükarda hazırlıklıyız.
من کلا این اقدام بسیار ضعیف می‌دونم، ولی ما آماده ایم.
Les sanctions qui frappent cette fois-ci le commerce, le transport et aussi euh, certains euh, secteurs d'industrie pétrolière, euh, ça vous affecte directement?
Uluslararası yaptırımlar ticaretinizi, ulaşımınızı ve petrol sanayinizi olumsuz etkiliyor. İranlılar bu konuda ne düşünüyor?
Euh, comment euh, les Iraniens voient le, ces sanctions?
شما گفتید ایران دور می‌زنه.
Yaptırımları aşmanın yollarını bulduk.
Oui, mais comment vous allez contourner lorsque deux tiers de, de, de l'aviation civile, comme par exemple Iran Air, ne peut pas survoler l'espace aérien en Europe, par exemple?
Peki örneğin İran Air gibi havayolu şirketlerinizin üçte ikisi Avrupa hava sahasına giremezken bunları aşmayı nasıl başarıyorsunuz?
از جداره اون بحث جدایی است که اروپایی مطرح کردن، ربطی به قطعنامه نداره.
Bu söylediğiniz yaptırımlarla alakalı değil.
C'est une question, ça n'a aucun rapport avec ça.
راه های مسافرت رو مقصود کنه که چجور انجام میشه، یه راهاش مختلفه، میشه انجام بشه.
Siz insanların seyahatinden mi bahsediyorsunuz?
Oui, mais il y a les visas.
Evet, vize uygulaması var.
Oui, oui, il y a les, il y a les visas. La Commission européenne, par exemple, ne donne plus de visas pour certaines personnalités.
Örneğin Avrupa Komisyonu'nun yönetmelikleri bazı İranlıların vize almasını engelliyor.
یعنی شما تصور دارید که بعضی از شخصیت‌های ایرانی مثلا سفر به جای دیگه اروپا سفر نکنن، ما مشکل حادی پیدا می‌کنه.
Siz İran ordusunun bazı mensuplarının seyahat edememesinin bize sorun teşkil edeceğini mi düşünüyorsunuz?
این کار روی هیچ تأثیری به عنوان اینکه کار ما رو سد کنه نخواهد داشت.
Açıkçası bu bizim ilerlememizi engelleyemez. Bu İranlıları yıldırmayı hedefleyen yaptırımlar, İranlıların daha kararlı hale gelmelerini sağlıyor.
ممکنه یه کار ایذایی تلقی بشه، ولی کار سد کننده نیست. این رو هم به صراحت به شما بگم. این کارهای ایذایی که نسبت به ایران انجام میدن ملت ایران مصممتر می‌کنه.
Mais, mais le peuple iranien, comme par exemple certains euh, opposants, euh, ils appellent à ce que le régime donne un peu plus de liberté, un peu plus de droits, fait Un peu plus aux droits de l'homme en Iran aussi.
Ama İranlılar ve özellikle muhalefet, İran'da daha fazla özgürlük ve insan hakları talebinde bulunuyor.
چه ربطی به این موضوع؟
Aradaki bağlantı ne? İkisinin alakası yok.
چون همه گروه های ایرانی از کسانی که اروپا هستن بپرسید تا کسانی که ایران هستن رو مسئله فناوری هسته‌ای مصرن.
Çünkü Fransa'daki ve Avrupa'daki ve diğer yerlerde yaşayan muhalefetin üzerinde anlaştığı bir konu var. O da İran'ın nükleer teknolojiye sahip olması.
Bu doğru değil.
C'est pas vrai parce que le Conseil national de la résistance, par exemple en France, demande encore plus de sanctions contre le régime iranien.
Örneğin Fransa'daki İran Direnişi Milli Konseyi yaptırımların daha da artırılması çağrısında bulunuyor.
اونا که آدم های بی‌آبرو،
Hayır, onlar onurlu insanlar değil. İran'dan nefret ediyorlar.
شما ببینید ایرانی‌ها من بین ایرانی‌ها منفورن اونا. متاسفانه دست به کارهای تروریستی زدن و بسیاری از مردم ما رو شهید کردن.
Onlar terörist ve İran'da bir sürü insan öldürdüler.
Là, vous parlez par exemple de certains groupes, mais il y a des personnes comme Shirin Ebadi, par exemple, qui euh, n'a tué personne, mais il appelle aussi à ce qu'ils disent qu'il manque les droits de l'homme en Iran.
Burada bazı gruplardan bahsediyorsunuz ama örneğin Şirin Ebadi kimseyi öldürmedi. Ve İran'da insan haklarına daha fazla saygı gösterilmesini istiyor.
خب شیرین عبادی را وقتی که کشورهای غربی او رو پوش می‌کنن که بیاد یه حرفایی بزنه، کسی به شیرین عبادی هم نگفت که نیاد ایران.
Batılı ülkeler Şirin Ebadi'yi tavır alması için destekliyor. Ama o İran'a dönmekte serbest. Terk etmesi tamamen onun kendi kararıydı.
Certains, par exemple, ministres comme le ministre britannique des Affaires étrangères, William Hague, euh, appelle euh, Téhéran à arrêter les exécutions.
İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague gibi bazı bakanlar İran'dan idamları durdurmasını istiyor.
من فکر می‌کنم یه مقداری انگلیس و آمریکا باید به فکر جنایت هایی باشن که در افغانستان و عراق انجام دادن.
Bence İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri daha çok kendilerinin Afganistan ve Irak'ta işlediği suçları düşünmeliler. Kendisine NATO'nun nasıl İran'daki terörist gruplara mali ve silah desteğinde bulunduğunu sorabilirsiniz.
ریگی جلسه گذاشته به او امکانات داد که کار تروریستی در ایران بکنن.
Bence bu ülkeler dürüst hareket etmiyorlar.
من فکر می‌کنم صحنه بین المللی دچار یه نوع فریبکارهای منافقانه شده.